Metal C N C sektöründe harika, çok güzel bir web sitesi yaptık. Şimdi web sitemizi tanıyoruz.
Web sitemiz bike metal nokta com. Bike Metal, metal sektöründe hizmetleri olan bir firma. Özel üretim yapıyorlar, C N C torna imalat yapıyorlar. Kendileriyle çalışabilirsiniz. Burada güzel bir stok fotoğrafımız var. Direkt müşteriye bu fotoğrafı gösteriyoruz. Direkt sektörü yansıtıyor, yaptıkları işi yansıtıyor. Burada bir sloganımız var. Profesyonel üretim ve hassas çözümler şeklinde. Direkt olarak kurumsal bölümüne buradan geçebiliyor müşteriler. Burada aşağıda Bike Metal hakkında bir kısa bilgilendirme yaptık. Firmanın öne çıkan özelliklerini yansıttık. Burada hangi hizmetleri verdiklerini, nelere önem verdiklerini sergiledik. Burada hizmetleri listeledik. Şu şekilde burç üretimi, özel üretim, cıvata ve somun üretimi gibi hizmetleri var. Burada yaptıkları işlerden örnekler koyduk galeri şeklinde. Bu da müşterilere güven vermesi için son derece önemli. Burada teklif formu var. Kurumsal teklif alabilir müşteriler. İletişim bölümü var. İletişim bilgileri var. Ve güzel bir footer tasarımıyla internet sitesini tamamlamış oluyoruz.